Ee, devam edelim. Aynur'un bir ses kaydı var. Tamam mı? Sanırım şöyle bir kırmızı oda muhabbetinden arka tarafta set ekibimizle konuşurken ee, annem Görkem'i babama benzetti gibi bir şey söylüyor.
Aynur da editlerden evet etkileniyor.
Ve zaten Kırmızı Oda'da gördük ne kadar etkilendiklerini. Şimdi ben bu V T R'de bir sesini duyup Aynur'un tam olarak bunun ne olduğunu çözmek istiyorum. Çünkü inanamıyorum ya, inanamıyorum hala. Hemen ses kaydımızı dinleyelim.
Bu arada ben de Görkem'in hala beni düşündüğünü biliyordum. Bakıyor çünkü sürekli bana. Ama annem, annem, annem mesela bölümü izliyor ya. An- yani çok anlatmıyorum. Gene anlatıyorum ama hani çok net bir şekilde te- o annesine sevgisini anlatan bir insan değilim yani. Ama annem de yani çocuk çok iyi diyor. Benim bir tane büyük teyzem var. O demiş o mavi göz çocuk iyi. Sadece izleyip bu arada ilk bölümü. Annem de son işte Kırmızı Odalarımı <laughs> izlemiş. Diyor ki o çocuk iyi dedi. Görkem için diyor iyi diyor. Onun ne oldu diyor. İri diyor babana benziyor.
Tamam ya, çok bir şey yokmuş, korkmuştum. Etkilenmiş editlerden, e, set ekibimizden kime söylemişse onu bir nabzını yokluyor. Hani sen söyle, hangisiyle daha iyi gözüküyorum yapıyor. Bir yoklama almış orada.
Aynen hani kararsız kalmış gibi.
Evet, bu arada set ekibinden biri de dedi ki evet Görkem'le çok iyi gözüküyorsunuz. Belki de şu an beşler çoktan değişmişti.
Evet de demez ki.
E, set ekibimiz öyle yönlendirmeler yapmıyor, evet.
Ya yönlendirme olunca olmaz ki yani.
<laughs>
Hani hata da yapacaksınız burada, aşk da yaşayacaksınız, ne bileyim ihanete de uğrayacaksınız, siz de ihanet edeceksiniz. Bunlar birinin yönlendirmesi de çok zor olur. Anlarsınız zaten.
E, göz, görünür ki çok zoraki durur. Bu arada Aynur, şimdi kızamıyorum da aslında bu kızılacak bir ses kaydı bu arada bence. Çünkü yoklama yapmış resmen. Çok da bariz belli hani e, teyzem mavi gözle Berke'ye okey dedi ama annem Görkem diyor. O sorduğu kişi hani kim sence kim?
Babama benziyor falan.
Hani teyzem Berke dedi, annem Görkem. Sence hangisi demek istiyor?
Ya ben Aynur'un sorusuna kızmıyorum. Çünkü kızılacak bir şey şöyle ki değil. Berke'yle çok yeniler. Görkem'le daha böyle bir tanışma falan filan. Ve e, Aynur da mesela Rümeysa gibi duranlardan.
Evet.
Berke saçıyla falan oynamaya çalışsın, hemen eline vuruyor, çek elini falan diyor.
Sarılmıyor, temas istemiyorum, saygı çizgisini çok iyi koyuyor.
Temas yok. Aynen. Evet, evet işte.
Diyorum ya sana Kırmızı Oda'da korka korka içeri girdi belki. Korktu.
Aynen öyle. Aynur da e, o yüzden sorması bana normal geliyor. İkisiyle de en başındalar ya. Hani bir akıl alma, bir fikir alma ama bir ay ya da iki hafta geçmiş olsa ya da bir hafta geçmiş olsa Berke ile birlikte bunu sormuş olsa şov derdim.
Hmm.
Şovuna şov katmak istediği için fikir alıyor. O zaman direkt Görkem'e dönecek diye düşünürdüm. Ama şimdi en başında olduğu için kendisi de karar vermeye çalışıyor ya.
Doğru, okey anladım.
Bir yoklama alması normal. Biz de sorarız yakın arkadaşlarımıza, hani iki tane çocuk varsa mesela kanki hangisiyle date'e çıkayım?
Evet, sence hangisi yani derim.
Aynen.
Ama bu biraz onun gibi değil.
Bu etkilenmiş editten.
Yok ya, ben bu ikili ı, bence. Evet, e, Görkem'in vedası var.
Ama bu veda öyle kolay bir veda olmadı bu evde.
Neden?
Öyle bir yaktı geçti ortalığı. Bir gala yaşattı bize. Öyle bir gala değil ya.
Ne oldu, birilerini mi patlattı?
Birilerini patlatmadı. Karşısına Murat'ı seçti. Şimdi bir Leyla çıktı, bir Görkem çıktı.
Ya Leyla mı çıktı eleme adayı olarak? Ben Leyla'nın çıkartıldığına inanıyorum. Leyla'nın çıktığını değil.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ee, kesinlikle.
Murat kurtulmak için arkada koalisyon yapmıştır.
Kesinlikle e, bunu anlamayacaksınız diye canım çıktı.
Gönderelim diye.
Kalbim ağzımda atıyordu. Arkadaşlar Leyla potaya falan çıkmadı. Leyla def edilmeye çalışıldı.
Evet.
Edilmedi. Koalisyon yanlış kurulmuş. Çok sinirliyim. Çünkü ben <laughs> Leyla'nın zaten o potaya çıktığını öğrendiğim an böyle gözümün önüne buradaki set anı geldi. Şimdi ben de burada bir şey patlatmak istiyorum.
Hadi bakayım.
<laughs> Şimdi ben bir şeye şahit oldum. Yani e, erkekler tarafında ya bizim kulisimiz. Erkeklerin tam giyinme odasının karşısında Şeyda ve benim odamız var.
Daha ne isteyebilirim ki?
<laughs> Ta, salak.
<laughs> Daha ne olsun?
Tam kulisimiz e, onların giyinme odalarının karşısında ve aslında toplantı yaptıkları odanın da yanında, yan yana ve karşı karşıyayız. Yani erkekler eviyle birlikte hazırlanıyoruz, birlikte yemeğe geçiyoruz falan filan. Böyle bizim arka tarafımız. Kızlar bize bir tık daha uzak. Ben o gün e, buradan çekimden çıktık. Tam galaya girecek arkadaşlar, çekime girecekler. Toplantı yapılmak üzere işte sesleniyorlar birbirlerine. Toplantıya girilecek, herkes odaya girsin falan. Ben de eşyalarımı topluyorum hızlı hızlı, çıkıp evime gideceğim. Bir baktım Murat Berke'yi sağa çekiyor, işte diğerini sola çekiyor. En son aldı tam giriş kapısının önünde. Bakın sakın falan filan diye konuya girdi.
Ben bilmiyorum bunu.
Hani sakın, e, ben gördüm, hani sakın çaktırmayın mı dedi. İşte koalisyonu belli etmeyin mi dedi ama orada ben zaten direkt odaya girip Şeyda'ya dedim ki bak dedim Leyla çıkacak eleme adayı dedim. Ya da dedim içeride bir kavga olacak Murat'la, biri kavga edecek dedim. O da dedi ki ne alaka? Ben dedim ki Murat az önce birileriyle konuşuyordu. Kesin ya kavga organize etti kendine ya da Leyla'yı el etmeye çalışacak dedim. Teori olarak bunu uydurdum. Eve gittim sonra. Allah Dilara eve gelince de dedim ki Leyla mı çıktı potaya? Dilara bana evet dedi ya, ben böyle
Ben de... <laughs> Sen anlatınca benim de aklıma şu geldi. Burada hazırlanıyorlar ya işte galaya çıkmak için. Ee, içerideler. Gör, e, Berke ile Aynur'un bir konuşması geldi aklıma şimdi sen böyle hatırlatınca. Şu tarafta koltukta oturuyor Hatırla.
Aa! Aynur Berke'ye dedi ki neden beni favori seçmiyorsunuz?
O bir, evet şöyle oldu.
Berke de dedi ki üç hafta sonra kimi yazacaksınız?
Aa, çok açık anlatıyorsun. Böyle açık konuşmadılar arkadaşlar. Şu şekilde konuşma geçti. Biz bildiğimiz için böyle açık anlatıyoruz. Sanırım Aynur, Aynur Berke'den o istemiş.
İzlersiniz zaten.
Hani ben de favori olmak istiyorum.
Favori.
Erkekler evinde beni favori et. Aynur da bunun erkekler evinde konuşulmasını istemiyor. Yani burada konuşulmasını istemiyor. Berke'yi böyle inceden inceden kıstırıyor köşede işte. Bu hafta diyor Berke, aynen bu hafta diyor sen yazılmayacaksın diyor.
Burada koltukta oturuyorlar hatta. Arada, molada.
Senin yazılacağın zaman ben senin favori yapacağım. Aynur da diyor ki kim yazılacak? Berke de el işaretiyle L yapıyor.
L yaptı. Hatta ben dönüp dedim ki Dilara'yı mı yazacaklar dedim. Hani eli böyle ama.
L, L yani.
Dedim Dilara'yı mı yazacaklar? Hani o kadar Leyla yok. Çünkü tanıma yolunda ya.
Ya Murat bunu nasıl yapabilir? Bir de Leyla'nın yanında öyle bir duruyor ki şeyde galadayken.
Galadan sonraki gün ne olduğunu çok izleyici merak edeceğim.
Allah kahretsin ya.
İzleyeceğim. E, galadan sonraki zaten ben direkt dedim tamam yollayamazsa başka bir yol bulacak kendine. Yollarsa oh kurtuldum diyecek ama kızım Leyla yedirtmedik seni, gördün mü?
Leyla bunların hiçbirini bilmiyor biliyor musun?
<laughs> İyi seyirler.
Kendi koalisyonları falan ve hiçbirini bilmiyor.
<laughs> Biz böyle bir şey yakaladık yani. Bunu siz de bilin istedik. Murat'cığım ee, yakaladım seni.
O zaman oh oldu. Görkem, şu an seni takdir ediyorum. Oh oldu. Görkem de öyle bir hamle yaptı ki galada. Şimdi
Görkem bilerek yaptı o zaman ha?
belki bilerek, belki olabilir, belki de bilmeyerek.
Murat çünkü o istediyse Leyla için. O da cuk diye olup Murat'ı koy.
Sandıktan çıktı işte, adı yazılan kişinin karşısına birini seç diye çıktı. Görkem de biliyorsun seviyor böyle şov mov işlerini, edit medit falan. Murat'ı seçti. Murat ama kan beyninden aşağı nasıl dökülüyor Murat'ın surat ifadesini göreceğiz birazdan var ya.
Bence koalisyondan haberi var.
Hadi gel gel gidelim gel.
Evet, V T R'mizi alalım lütfen.
Dediğim gibi Görkem'le aram daha iyi. Ama aynı durumda olsam,
Murat'a bak.
Leyla bak, Leyla nasıl bayılıyor.
çiftim olarak burada evden ayrılsam çok üzülürdüm. O yüzden Görkem diyorum.
Görkem dokuz. Murat sekiz. Geçmiş olsun arkadaşlar. Yorum yapmak isteyen kimse var mı? Görkemciğim iyi misin?
Ben iyiyim.
Var mı söylemek istediğin bir şey?
Ee, isteyen arkadaşım e, Onur'u da kaldırabilirdim. Fakat kesin bir şekilde ben aslında Murat'ı kaldırdım. Kızlar evi bana tepkili, hani Murat'a değil bana verirler. Ama istediğim gibi olmadı. sekiz sekize geldi durum. Ona şaşkınım. Veren vermeyen herkese teşekkür ederim. Demek istediğim bu kadar.
Yani aslında sen bile bile gitmek istedin.
Evet, bile bile yaptım.
O yüzden güçlü bir rakip seçtin.
Evet, yani kızlar evi...
Çünkü Onur gitmek istiyordu. Yani elini de kaldırdı. O anda şaşırdım.
Hani dışarıda da madem bu kadar yakınsınız en azından onun gitmek istediğini biliyor olman lazım.
Evet, en samimi olduğum arkadaşım o bu arada.
Herkese kendi, hani kendini de yazdırdı gerçekten gitmek istiyor diye.
Ya bir hafta, bir hafta daha kendisini burada en azından e, iyi bir şekilde deneyip görüp ona bir şans olarak onu düşündüm. O yüzden onu yaptım. Murat'ı da işte bana kızlar tepkili olduğu için Murat'ı kaldırdım. Hani orada kaç kız varsa beni söylerler diye. Tam öyle olmadı ama sıkıntı yok.
Hayatım o zaman yanlış düşünmüş.
Hasret? Duymadık.
Diyorum ki demek ki yanlış düşünmüş, bir dahakine o düşünme işini yapmasın. Yani düşündüm diyor ya.
İşte her zaman olmuyor, hesap çarşı olmuyor.
Hasret de tanıma yolundaki çocuk gitti diye sinir.
Evet yani onun istediği senaryo bir
Yok.
Görkem'le
şekilde gerçek oldu ama arada yani Nihle'nin aldığı bir sorumluluk var tabii ki.
Leyla ne yapıyorsun ya?
Burada mahvolan bir çift
Leyla burada saf.
Ya
var.
Bilmiyor, haberi yok burada.
Gitti gidiyor diye böyle bir...
Koalisyondan haberi yok.
Kıymetlerini de
Burada saf kanka.
Ha,
Evet,
Evet, yani çok büyük bir şey.
Uyarıydı. Leyla, Leyla sayesinde senin adını vermedik. Haberin olsun. Teşekkür ederim. Rica ederim. Her zaman yanındayım.
Evet.
Bilsin onu yani Öykü Hanım.
Var mı yorum yapmak isteyen?
Çok üzgünüz ya Öykü Hanım. Komple.
Bat.
Ben Murat'ın kaldığına sevinemedim. Öl, Görkem'in gittiğine üzülemedim. İkisini de çok seviyorum. Görkem sıkıntı yok kardeşim. Tekrardan belki gelirsin. Seni tanımak güzeldi.
Eyvallah.
Yokluğunu ve üç numaralı bakışlarını arayacağız yani.
Eyvallah.
Aynur var mı söylemek istediğin bir şey?
Ben üzüldüm açıkçası. Çünkü Görkem bu evde gene de bir sakin bir insan. Ortalığı karıştıran bir tip değildi. Ama Leyla için de mutlu oldum.
Peki. Ber- Berke?
Yorumum yok Öykü Hanım.
Peki, e, yerinize geçebilirsiniz. Görkemciğim sen de arkadaşlarına vedalaşabilirsin. Ben kendi adıma iyi ki tanıdım seni. Gerçekten renk kattın. Bakışınla, duruşunla.
Teşekkür ederim.
Girmeden çok kısa bir hatırlatma yapacağım izleyiciler için. Arkadaşlar Görkem'i ya da diğer elenen kişiyi burada görmek istiyorsanız uygulamanın içerisinde oy atıp tekrardan eve gelmesini talep edebilirsiniz. Oy çokluğuna e, karşılık biz bunları geri dönüş haftalarında içeriye alabiliriz.
Değerlendiriyoruz yani. Eğer oy talebi varsa herhangi bir elenen yarışmacıya, o yarışmacının daha hızlı eve girmesini sağlıyorsunuz bir nevi. Ben başka bir şeyden bahsedeceğim. Görkem diyor ki ben bunu düşünerek yaptım. Hayır, düşünerek yapmadın.
Yapmadım.
Sen bozuntuya vermiyorsun Görkem. E sen e, zannettin ki işte Murat olay yaratıyor, Murat sorun çıkartıyor. Allah onu elerler, oh kurtuluruz. Sessiz sakin bir hayat. Ama işte kısmetse olur evi nasıl şaşırttılar <laughs> seni, gördün mü?
sekiz oya da şaşırıyor. Hani kendisi de beklemiyor bana da sekiz oy çıktı emin miyiz falan diye.
Bizde de olmuştu böyle viral bir işte eleme sahnesi. Hatta Sedat direkt kalktı ve kaldırdı mesela. Orada bir pa- paslaştı onlar için o, anladın mı? Görkem de galiba böyle bir şey yapmaya çalıştı. Elinde patlayınca da kıyamam çocuğum, bozuntuya vermiyor. Biliyordum zaten, bilerek yaptım diyor da. Yok ya, yapmazdın bilerek bence. Onur'u neden almadın?
Çünkü aksiyon seviyor.
Neden? Zaten gitmek istiyor.
Aksiyon seviyor Görkem.
Şovcu. <laughs>
Şovcu. Ya diyorum ya sana bu e, kısmetse olur bu sezondaki en primci kişi Görkem.
Hadi ya.
Net.
Ama çok da belli etmemiş. Murat daha primci gibi gözüküyor.
Murat Ayuş'a çıkmış artık yani.
Ay Murat izleyince de diyeceksin ki ne kadar gömmüşsün bu sefer de. Gömmüyorum. Aslında seni çok seviyorum da bilmiyorum. Ve ben de bu yorumları yapmak için buradayım.
Bir arafta bırakıyorsun ya Murat. Vallahi bırakıyorsun.
Seviyoruz da biz de bu yorumları yapalım diye varız.
Seviyoruz da işte. <laughs> Da. Ee, burada yani ben şuna sinirleniyorum. Yan yana o sahneyi gördün değil mi? Leyla ile Murat'ın sahnesini. Ya Murat, sen o bak Leyla potaya çıktığında sen çıkarttın o kızı potaya koalisyon kurarak. Bunu Berke eliyle, el işaretiyle izleyebilirsiniz. Aynur'a zaten ifşalıyor içerideyken koalisyonun olduğunu.
Ben e, montaj ekibinden rica edeceğim ki o görüntüyü koysunlar.
Ben de rica ediyorum.
Çünkü molada olan bir şeydi ve biz
Molada oldu, evet.
Bu hafta zaten oy çoğunluğuyla başkası potaya kalkacak. Erkekler evinin yazdığı kişi. Zaten o da eğlenmeyecek.
Kız kim yazacak?
şans eseri izlerken monitörden gördük.
Gördük odadayken.
Yani tam mola verilmiş ve Aynur'la Berke burada oturuyor. Berke L harfi yapıyor.
Sandalyeler için aynen.
Hatta biz Leyla olduğunu bile sonra Dilara mı? Dilara'da da L var falan diyorduk.
Dilar L var falan olduk yani.
Manyak olduk. Böyle bir şok etkisi çünkü. Parçalar yerine de böyle oturdu. Kesinlikle o sahnenin ben konmasını isterim.
Bir de kızın yanında böyle sarılıyor, destekler falan. Bu yapmacık, samimiyetsiz, anladın mı yani? Hem kızı göndermek için herkese yazdır. Çok büyük bir ayıp. Çok büyük bir ayıp. Daha neyin ne olduğu bitmeden belli değil yani.
Ya ben yarışmacılardan orada burada duyduğum kadarıyla bir dedikodu daha vereceğim. Dayanamıyorum. Ya şimdi şöyle, Leyla'ya sanırım bir özür çiçeği gelmiş Murat'tan.
Evet.
Ee, bildiğim kadarıyla da Murat e, böyle birkaç yarışmacının olduğu bir yerde. Ya daha doğrusu herkese söylemiş de işte. Part part söylediği için o sadece şu kadar kişi biliyor, şu kadar kişi biliyor diye düşünüyor büyük ihtimal ama part part her köşeye çektiğinde şakasına da olsa hiç hoş değil, hiç sevmem, o yüzden seni patlatıyorum. Ee, şey diyor, yol gözüküyordu bana. Özür çiçeği.
Özür çiçeğini almasam beni yazacaklardı yani. Hani ben gidiyordum.
Yani mesela böyle erkeklerden hiç haz etmediğim için seni patlattım şu an.
Hayır zaten böyle erkek bu çünkü, anladın mı?
Evet, böyle bir şey söylüyor, söylemiş.
İçinden gelerek yapmıyor.
Ben de kızlar konuşurken duydum. Ee, daha doğrusu hatta bu olayı Dilara biliyor ve burada söylemek istemedi. İçeride bana geldi dedi ki bunu söylesem mi söylemesem mi? Ben de söyle ya sana ne dedim. Eğer böyle bir şey yapmışsa dedim bu ortaya çıkmalı. <laughs> Ve sonra dedi ki boş ver üzülmesin diye söylemeyeceğim dedi.
Leyla şeyde isminin çıkacağını tahmin etmiyordu sandıkta. Kimse tahmin etmiyor yani. Leyla ne alaka falan.
Çünkü çifti var. Aa, biz çift olanlardan elemiyoruz abi.
Çifti olmasa da sempatik buluyorlar yani. Çünkü Dilara daha yakındı Oğuzhan'la olmasaydı galada ismi çıkacaklar arasında Dilara daha yakındı.
Bir e, şeyi hatırla, Tati ile bir oyla.
Doğru.
Yani Tati bir oyla gitti yani. Dilara çıkacaktı. Dilara daha yakındı. O böyle agresif hareketleri falan filan da oldu ya. Murat ne yaptı, ne etti? Leyla'yı yazdırdı. Bir de timsah gözyaşlarıyla Leyla'nın yanında durdu. Sanki çok değer veriyormuş gibi. Ben bir de bunlarla çıkışta rap yaptım. Nasıl ama can ciğer kuzu sarması sarılıyor böyle. Ben de diyorum ki böyle olaylar aşkı diyorum ya güçlendirir ya da diyorum bırakır. Ama aslında Leyla bir köşe istiyor Murat. Sana bu yüzden trip atıyor. Hani bizim zaten şipiz, bir adımız olsun, bir çiçeğimiz, bir böceğimiz.
Evet, bir herkes köşeleri kaptı falan bir tartışması vardı.
Aynen o tartışma içerisinde aslında senden bunu bekliyor Murat falan diyorum. Murat da döndü böyle yaptı. Ya hani belki dedi e, bizimki alevlenmeyebilir dedi. Leyla durumu orada anladı. Ama biz de beklemiyorduk böyle bir gala olacağını ve Murat'ın böyle bir şey yapacağını asla beklemiyordum ben yani. Berke, Berke teşekkür ediyorum.
Ya
Beni sen uyandırdın.
E ben de kendime teşekkür ediyorum. Canım kendim nasıl tespit yaptım. İkinci olarak da ben aslında dördüncü...
Ama kabul eder misin? Berke L yapmasa biz nereden anlayacaktık?
Doğru. Ben zannediyorum ki orada işte Murat millete kavga edelim içeride falan diye ikna etmeye çalışıyor.
Aynen.
Bir de daha kötüsü Berke'yi köşeye çekmişti. Berke de tamam kanka tamam kanka diyordu.
E Berke bunlar böyleler. Demek ki koalisyonda karşılıklı... Ya erkekler böyle, kızlar siz sanarsınız ki sizin için kavga ediyorlar. Siz aradan gittikten sonra birlikte tavla oynarlar.
Kız can ciğer oluyorlar valla. Birbirlerinin yayınlarda hediye bile atıyorlar.
Vallahi tavla atarlar. Biz boş yere birbirimize düşman oluyoruz. Onlar halı saha maçına falan da gidiyorlar.
Ya. Ah mazi, mazi.
Bir çınladı.
Mazi.
Bak bir çınladı.
Hiçbiri düşman olmuyor. Aksine sizi düşman edip onlar gidip barışıyorlar. Nereden bildiğimi sormayın.
<laughs> Ya bu durumda öyle. Berke de koalisyona uymuş. Yazdı mı yazmadı mı tam hatırlamıyorum da. O, onu Berke'nin oyunu tam hatırlamıyorum.
Ya ben bir Görkem'e alo deyip Görkem senin böyle bir koalisyondan haberin var mıydı acaba diye sormak istiyorum.